Selamlar, yeni videoma hoş geldiniz. Bugün size Roblox'un tam iki tane yeni promo kodunu göstereceğim. Videoya başlamadan önce kanala, kanalıma abone olmayı, <sighs> like atmayı unutmuyorsunuz. Hemen videoya başlayalım. Şimdi şu hamı siliyoruz. Ardından Roblox promo koda e, basıyoruz. Ve e, siz de yoksa o zaman promo kod yazın. Şimdi birinci promo kod, ben şuraya böyle yazarım. E, S M Y D H S S söyleyeyim, E değil. Headphones iki bin yirmi ve doğru, gördüğünüz gibi zaten doğru olmaması imkansız. İkinci promo kodumuz Tweet to Meal dediğim diyoruz ve ben zaten kullanmışım. Evet, avatara gidelim. Ee, şöyle ve e, baya güzel eşyalar veriyor. Yani ee, şöyle birincisi Gnarly Triangle ve Flex diye bir şey verdi. Socialsaurus, ha Socialsaurus neyse. Ee, böyle bir şey veriyor. Bunlar harika bir şey yapabilir. Mesela böyle sarı aynı renk ve mavi aynı renk. Ee, ben bugün fake hesabımı kullanıyorum çünkü e, şey normal hesabımda zaten bunların ikisi var e, ve ben bunu sizin takmanızı tavsiye etmem. Bu Roblox daha önce e, bu promo kodu göstermişti ama çok az çok az kısa e, içinde hemen bunu offline, yani e, nasıl desem bilmiyorum ki, e, bunu artık kullanılmıyor ama yani bir haftada falan online yaptı, sonra da bir daha e, hiç olmadı. Yani bunu gören sizin Roblox'unuz olduğunu zanneder ama yalnız harika, inanılmaz bir karakter yapabilir. E, videomuz bu kadardı. Kanala abone olmayı, like atmayı unutmuyorsunuz. Bari şunu şöyle indireceğim ben bunu ya. Harika gözüküyor abi şöyle. İyi, iyi. Çak yapıyorum. Niye yapıyorum ki? Uçuyormuş gibi. <laughs> Neyse bir dakika. Bu arada arkadaşlar ben Camtasia kullanıyorum. Çok güzel, size tavsiye ederim. Ee, şimdi Camtasia çok güzel. Ee, burada bir tanesi Camtasia Recorder, bir tanesi ise Camtasia dokuz. Ee, buna harika şeyler yapabiliyorsunuz. Buradan edit yap falan filan hepsini seçebiliyorsunuz. Ee, ben böylece edit falan yapabiliyorum. Çok güzel bir şey. Ee, ve şuradan da videonun şeyini yapabiliyorum. Yani küçültüp büyütebiliyorum veya döndürebiliyorum. Şuradan da mouse'un e, falan onları yapabiliyorum. Ee, size söylemek istedim çünkü siz e, istiyorsanız yani bunu kullanabilirsiniz. Hemen videoya devam edelim. Videomuz bu kadardı. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmuyorsunuz. Her zaman gibi abone olun ve bildirimini açın ve like atın. Ee, yalnız harika bir karakter oldu. Hemen şöyle bir oyuna girelim. Greenwire'e gireceğim çünkü popüler araba oyunu. Ee, şöyle yalnız öyle bir update oldu ki artık araba seçmede bile daha e, çok zor oldu. Şöyle E, ben hemen oyuna girip geliyorum. Bu arada arkadaşlar bu oyunda şöyle bir şey var. E, diyor ki e, Do not purchase, bir dakika ben hemen direkt şöyle direkt şey yapayım. E, Give Beta V üç yani versiyon üçte Luxury Pass'a zaten sahipseniz lüks veya spor geçiş kartlarını satın almayın. Lüks ve spor otomobillerine hangi herhangi bir satın alma gerekiminden otomatik olarak erişebilir, erişebileceksiniz. Sınırlamalar nedeniyle yapabileceğiniz en iyisi bu. Üzgünüm. M diyor. Yani siz şimdi bir daha Luxury'yi alırsanız hala büyük ihtimal büyük ihtimal e, sportu almış olursunuz. E, ve artık aynı istediğimiz harika inanılmaz arabalar, onların hepsi gitti. E, ve bu da çok üzücü bir şey. Yani harika arabalar vardı ama artık şimdi yok. Gördüğünüz gibi harika bir karakter. Ee, de şu şey niye böyle sallanıyor ya? Çok komik görünüyor böyle yaparken. Sanki e, şeye binmiş sallanıyormuş gibi. E, neyse gördüğünüz gibi harika bir karakter oldu. E, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kanala abone olmayı, like atmayı unutmuyorsunuz. Görüşmek üzere. Görüşürüz.